8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor ve en sevdiğimiz bölümlerden birine geldik yine. Çünkü Doktor Nihat Dik bizlerle ve estetiğe, güzelliğe dair konuşacağız bugün. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Sağ olun.
Karşılıklı böyle renklerimizin uyumuyla ki bir de güzel bir konudan konuşacağız. Ne kadar keyifli, öyle değil mi?
Evet, bugün Fox Eyes'tan konuşacağız. Yani tilki gözü. Biliyorsunuz yaş ilerledikçe gözlerimiz kenarlardan aşağıya doğru sarkmaya başlıyor ve o şu bakış şu bakışa dönüyor.
Aşağı doğru düşmeye başlıyor.
Bu hüzünlü bir bakış.
İşte bana makyajla mesela onu tekrar böyle yapmaya çalışıyoruz biz.
İşte kuyruk falan. Siz kuyruk yapıyorsunuz. Biz ne yapalım?
Evet doğru. Siz ne yapacaksınız?
Değil mi? O kuyruklarla ucunu yukarı doğru kaldırıyorsunuz ki gözler şöyle dursun. Halbuki yaş aldıkça ne oluyor?
Siz makyajı çıkarınca görünüyor.
Bu böyle iniyor, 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 iniyor. Şu oluyor. Bu nasıl bir bakış biliyor musunuz? Hüzünlü, yorgun, hayattan bezmiş, uykusuz kalmış.
Yorgun.
Yani yüzünüzü yukarı kaldıramıyorsunuz, lifting yapamıyorsunuz. İşte biz o esnada devreye giriyoruz ve bu göz kenarlarını alıp tekrar yukarı kaldırıyoruz.
Hocam ne güzel anlatıyorsunuz. Bu böyle nasıl bir şeyle oluyor?
Yani eğer bir şey sarkıyorsa onu yukarı kaldırmanın yolu asmaktır.
Evet. Bravo hocam.
Hafif sarkma varsa deri kalitesini artırarak belki birazcık botoksla hafif sarkmalarda başarılı olabilirsiniz. Ama kaşlarınız iyice düşmüş. Artık şu kaşlarınızı yukarı kaldırmak için alın kaslarını kullanmaya başlıyorsunuz ve alnınızda 3-4 sıra çizgi çıkıyor.
Çizgiler oluşmaya başlıyor.
Bu çizginin sebebi sizin artık ya kaşlarınızın düşmesi ya göz kapaklarınızın gözünüzü açılmayacak kadar rahatsız etmesinden kaynaklanır. Bunun için de hareket şudur, bakın göstereyim. Şöyle bastırıyorsunuz ya. Niye bunu yapıyorsunuz?
Direkt öyle yapmaya.
Özellikle akşam 5'ten 6'dan sonra vücut yorulmaya başlayınca göz kapaklarınızı yukarıya kaldırabilmek için alın kaslarını kullanırsınız.
Ya da kadınlar böyle.
Çünkü tek başına göz kapaklarınız yetmez. Bu da şu anlama gelir. Ya göz kapaklarınız çok uzamıştır, sünnet vakti gelmiştir. Ya da göz kapaklarınızın daha üstündeki bu kaşlarınız düşmüştür.
Kaşlarınız.
Yani alın sarkması olmuştur. Neden? Kolajensizlikten. Dönüyoruz, dolaşıyoruz, hep kolajene geliyoruz.
Hep ona geliyoruz hocam.
Evet, işte zamanında böyle yılda bir kolajen takviyeleri, kürleri yaparsanız bu süreyi çok çok uzatabilirsiniz. 20 yıla kadar uzatabilirsiniz.
Bu düşmeyi yavaşlatabiliriz yani.
Yani yaşlanmazsınız. Tabii yaşlanmayı yavaşlatırsınız. Ölümü engelleyemezsiniz ama uzatabilirsiniz. Ya da yaşlanmayı engelleyemezsiniz ama uzatabilirsiniz.
Yaşınızı nasıl yaşayacağınızı siz belirleyebilirsiniz deyimleri.
Aynen öyle.
Bir de hocam kadınların sadece görüntü değil, makyajda da mesela rimel sürüyor, rimel bulaşıyor. Far sürüyor, far bulaşıyor.
Rimel bulaşıyor. O ne demek biliyor musunuz? O şu demek. Ya alnınız düşmüştür. Bakın şunu yapın. Elinize alın böyle. Şöyle yukarıya doğru kaldırın. Daha iyi bir görüntü elde ediyorsanız alnınızda düşme olmuştur. Yapabileceğiniz şey o bölgeye botoks yaptırmak değildir. Botoks yaptırırsanız daha da düşer. Bana geliyorlar. Diyor ki ya hocam diyor kaşlarım çok düşüktü. Botoks yaptırdım hiç gözlerimi açamıyorum. Hatalı botoks yaptırdınız. Yani doğru botoks yaptırsaydınız tam tersi olurdu.
Bir miktar
Yani belli noktaları var. Alnında çok fazla yüksek doz botoks yaptığınızda kaşlarınız tamamen düşer. Alnınız tamamen düşer. O zaman dersiniz ki ya doktora gittim, doktor beni mahvetti. Evet, doktor seni mahvetti.
her şeyin fazlası zarar.
Bir, senin tanın botoks değildi. Sana botoks yapılmaması lazımdı. İkincisi, doktor çok yüksek doz botoks yaparak, centilmenlik ya da gentle girl'lik yaparak size fazla miktarda botoks kullanarak sizin alnınızı daha çok düşürdü.
Pitoz mu deniyordu buna?
Eğer göz kapağı düşerse pitoz ama alnınızın düşmesi o zaman aslan surat oluşur. Bakın yapın elinizde hepiniz aynada bakın. Şimdi sabah sabah aynanın karşısına geçiyoruz, şu hareketi yapıyoruz.
Böyle indirdik.
Hafif kaşları kenardan kaldırın. Değil mi? Botoks yapınca böyle oluyor.
Herkes zaten şöyle olmak istemiyor mu?
Alnınızı da şöyle yukarıdan şöyle bastırın. Ne gördünüz? Değil mi? Aslan surat. Evet, aslan bakışı bu yanlış botokstan kaynaklanır. Düşük alın, kenarlardan kalkık <laughs> şeyler, kaşlar.
Herkes şunu istemiyor mu hocam? Elini şöyle yapıyor aynada. Benim şöyle olmaz mı diye. Şurayı bir kaldır.
Ha, öyle olmaz mı?
Hatta saçları böyle topluyoruz filan.
Öyle olması için evet, burası da kalkık olsun ama kaşlar şuradan kalksın, kaşlar buradan kalksın ama hafif göz altlarındaki şu torbalar var ya, bu torbalar da hafif şöyle çekilsin, bu çekilsin, bu da kalksın.
Çekik ve kalkık olsun. Onlar da gitsin, gerilsin şöyle.
Nasıl oldum?
Herkes bunu istiyor.
Tamam, bunun adı Fox Eyes. İşte biz bunu Fransız,
Farkında olmadan biz böyle fox eyes yapıyoruz yani.
evet, aynada bakın efendim. Aynada hafif kaşlarınızı kaldırın. Birazcık da göz kenarlarınızı şu baş parmaklarınızı bakın şöyle tutun. Böyle yapın. Baktığınızda eğer ki hoşunuza gidiyorsa işte o zaman Fox Eyes estetiği için uygun adaysınız. Peki neyle yapılır?
Evet, neyle olacak?
Nasıl yapılır? Fransız askı ipleriyle yapılır. Fransız askısı biliyoruz kırçıllı, iki ucunda kılavuz teller olan benim ve birçok doktorun yaptığı Fransız askısıyla yapılır.
Hı hı. Sizin yaptığınız.
Dünyanın her yerinde yapılır. Tek Türkiye'de değil. Türkiye'de neden çok yapılır? Avrupa'daki, Amerika'daki Türkiye'ye gelip yaptırır. Duygusal.
Doğru.
Fiyat daha uygun, ekonomik burada, iş gücü çok çok ucuz.
Hı hı.
Amerika'da bir Fox Eyes'a gittiğiniz zaman sizin bir 5-10 bin dolarınızı alırlar.
Ama burası öyle değil. Türkiye'de iş gücü tabii ki.
Bozdursun gelsin Türkiye'ye onu.
Onun için bütün Avrupa, Amerika Fox Eyes'a, Fransız askısına ve cerrahi ameliyatlar için neden Türkiye'yi tercih ediyor?
Türkiye'yi tercih ediyorlar.
Daha ekonomik, iş gücü de güzel, kaliteli. Kaliteyi ucuz almak diye bir kavram var. İşte o Türkiye'de estetik alanında var. Peki Fransız askısı haricinde hangi yöntemlerle yapılır? Endoskopik olarak yapılır. Endoskopik olarak. Alttan çekerseniz böyle ne oldu? Badem göz. Üstten çekerseniz ne oldu? Fox Eyes.
Fox Eyes.
Tamam mı? Ayrı ayrı şeyler. Alt göz kapağını şöyle yukarıya doğru kaldırmak. Bu badem göz.
Badem göz.
Ama hem kaşı da işin içine katıp da böyle yukarıya doğru şöyle kaldırırsak o zaman bunun adı Fox Eyes, yani tilki gözü.
Kaşı da içine katıp hem bir gerginlik, çekiklik kaldırdığımızda Fox Eyes oluyor.
Fox, tilki. Tilki gözü olur. Endoskopik olarak, cerrahi olarak yapılabilir. Normal saç içerisinden kesiler yapılarak orada fasya yukarıya dikilerek yapılabilir. Ya da geçen bir programda Emrah Aslan hocamla beraber anlatmıştık, konuşmuştuk. Hangi program tam aklıma gelmiyor. Ama ya da şöyle yapılır. Cerrahi olarak açılır. Fasya yukarıya tutturulur. Kemik serbestleştirilir. Kemik serbestleştirildikten sonra Fransız askıyla girilir ve gerilir.
Bütünleşik bir şekilde de.
Kombine olursa onun tadına doyum olmaz. Yani çünkü endoskopik olarak girdiğiniz zaman da aşağıda o kadar ta yukarıdan kesi yapıp bu kadar endoskopla girip içeride iş yapmak öyle kolay değil.
Şimdi sizin anlattığınızdan ben şöyle bir şey çıkarttım. Doğru mudur size soracağım. O zaman diğer o asma ip yöntemlerine göre bu anlattığınız yöntem daha kalıcı olacaktır.
Tamam, netleştirelim. Daha kalıcı, bravo. Fransız askıyla yaparsanız 3-5 yıl kalıcılığı var. Fox Eyes'ın ya da badem gözün. Ama hem cerrahi hem de askı olursa, hadi diyelim ki tek başına cerrahi olursa 5-10 yıl kalıcılığı var. İple beraber olursa 10 yıl ve üstünde kalıcılığı var.
Evet, duymak istediğimiz buydu.
Evet.
<laughs>
Öncesinde herhangi bir şey yapmak gerekmiyor. Operasyona gelirken zaten önce bir fotoğrafınızı göndermeniz gerekiyor. Bu fotoğraftan nereye göndereceksiniz? Bana gönderin, ben yorumlayayım size. Fotoğrafınızı gönderiyorsunuz, yorumluyoruz. Yorumladıktan sonra da gelirken, operasyona gelirken bir hafta öncesinden veya buna benzer kan sulandırıcı ilaçlarınızı bırakmış olmanız lazım. Nedir bu ilaçlar? Omega 3, balık yağı, bazı vitaminler, günde 2 bardaktan fazla yeşil çay içmek. Bu tarz davranışlardan sakınıyoruz.
Yani az önce söylediğiniz özellikle yurt dışından gelmeyi planlayanlar için önden bir bilgi.
Günübirlik dahi gelebilirler. Günübirlik bile gelebilirler. Ya da zaten yurt dışından gelen misafirlerimiz için, hastalarımız için şöyle yapıyoruz. Havalimanından alıyoruz. Hemen hemen herhalde bütün doktorların öyle bir VIP şeyleri, servisleri vardır. Vardır değil mi? Vardır.
Çünkü kıymetliler.
Öyle alınıyor. Ondan sonra operasyona getiriliyor. Kan tahlilleri yapılıyor. İşte bu zamanlarda hepatit tahlilleri,
Virüs.
HIV tahlilleri yapılıyor, korona PCR testleri yapılıyor. Onun sonucuna göre operasyona alınıyor. Operasyon bittikten sonra da yine bir gün ağırlıyoruz, misafir ediyoruz.
Ki takip edin diye.
Ondan sonra ertesi gün tekrar sabah uçağıyla da havaalanına tekrar bırakıyoruz. Son kontrollerini yapıyoruz. Her şeyden emin olduktan sonra uçağa bindirip gönderiyoruz.
Yani peki hocam orada böyle bir şeyler ayarlıyorsunuz, hani bir şeyler yapıyorsunuz, içeriden geçiyor falan bu Fransız askı.
Evet. Evet.
O geçtiği yerde böyle morluk, ödem, ağrı, şişme falan.
Bırakmıyor çünkü yani ağrı şişlik olması için bir damarı patlatmanız lazım. Patlar mı? Patlayabilir. Ne tür komplikasyonlar olabilir? Enfeksiyon olabilir. Kafa bölgesinde Fransız askı ipinin çıktığı yerin içerisine geri ip kaçarken içine kıl gövdesini, ucunu çekebilir. Oradan enfeksiyon girişi olabilir. Bunların çok iyi kontrol edilmesi lazım. Operasyondan sonra 1-2 gün ya da 3 gün sonra oluşabilecek herhangi kafada zonklayıcı tarzda bir ağrı, ateş, ısı artışı veya bir rahatsızlık şeklinde şey olursa hemen doktorlarıyla kontak kurmaları gerekir ki orada mutlaka ufak bir kıl köküyle ilgili bir problem olabilir. Onun haricinde bütün operasyon ameliyathane şartlarında, steril şartlarda uzman hemşire ve doktor kadrosuyla yapıldığı için enfeksiyon riski yok. Enfeksiyon riski ne zaman var? Siz eve gidip duş almaya başladığınız zaman var. Onun için operasyondan sonra 2 gün duşu yasaklıyoruz.
Ha, bakımı.
Yani operasyona geldiğiniz zaman 2 gün duş almayacağınızı bilin. Ağrı kesici antibiyotik 5 gün kullanılacak. Yüze bir atel maske vereceğiz. Likralı böyle yüzünüzü şu şekilde atele alacağız. Neden? Yaptığımız ipleri siz elinizi sürersiniz. Gece uyurken ters bir hareket yaparsınız. İplerimiz daha 1-2 haftaya kadar ancak oturuyor.
Asimetri yaratabilirim.
Onun için siz oynamayın diye ya da bir kazaya kurban gitmeyin diye biz ona atel alıyoruz. Hastalarımdan en çok gelen sorulardan biri de şu. Hocam ya biri böyle olursa ya biri böyle olursa.
Tamam. İşte asimetri olursa. Evet, korkulardan biri bu hocam.
Ben de şunu söylüyorum. Bakın ikisini de çok gerelim biz. Operasyondan bir hafta yani 2 hafta sonraya kadar bunlara ayar vermek için kim yukarıdaysa azıcık onu ovalayarak gevşetmek mümkün.
Gevşeterek.
Ama daha yukarıya çekmek mümkün değil. Onun için en yukarıdaki pozisyonda ayarlayalım.
O yüzden bir izin verin biraz.
Sonra bir hafta, 2 hafta içerisinde istediğimiz ayarı verebiliriz.
Siz de dikkat edin.
Problem yok. Bunu bu şekilde ayarlamak gerekiyor. Ama ne olursa olsun gençlerde bir hafta, orta yaş 2 hafta, ileri yaşlarda 3 hafta nekahat dönemi var. Yani vesikalık fotoğraf çektirmek için ya da Instagram'a böyle güzel bir selfie koymak için sosyal medyada, evet, bunun için bir hafta, 2 hafta, 3 hafta şeklinde beklemek gerekiyor.
Bir hafta 10 gün bekleyin.
Şeye gelince sonrasında 5 gün antibiyotik ve ağrı kesici kullanıyoruz. Buz kompres yapıyoruz ve mutlaka yüzümüze o likralı Yüz atelini takmamız gerekiyor. Fransız askısı yapıldıktan sonra gerek kaş olsun, gerek yüz olsun, boyun olsun. Sonrasında ateli almazsanız geri düşer.
Yani mutlaka bir formda tutmak için kullanılan bir atel var orada.
Aynen öyle. Bir tane de bu işin de fake'leri var. Sonlara doğru ondan da bahsedeyim. Bu işin fake'leri de şöyle. Efendim ben internette de görüyorum. Şimdi sosyal medyada bir sürü sponsorlu reklam çıkıyorlar.
Ben de tam buna değineceğim hocam. Hatta estetisyenlerin bu konuyu yaptığı ile ilgili onlara eğitimler veriliyor.
Yani güzellik salonlarında, işte manikür salonlarında bunun reklamı yapılıyor ve çok komik fiyatlara. Efendim bunlar yalan. Bunlar yalan, bunlar doğru değil.
Kesinlikle riayet etmeyin.
Ben o sitelerin zaten şeylerine giriyorum. Onlar beni çok çok iyi biliyor. Diyorum ki halkı kandırıyorsunuz. Yalan sponsorlu haber çıkıyorsunuz. Böyle bir rakam mümkün değil. Çin malı iplerle Fransız askısı yapıyorum diyorsunuz. Suç işliyorsunuz. Bu size ihtardır. Tekrar buradan da uyarıyorum. Lütfen yalan yapmayın, halkı kandırmayın. Fransız askısıyla Kore askısı, yani o kok askılarla Fransız askısı apayrı şeyler. Karıştırmayın. Birinin ömrü 3 ay, Fransız askısının ömrü 5 yıl. 3 ayla 5 yılı karıştırmamak lazım. Ama yalan reklam yapan işte salonlar olsun, doktorlar genelde öyle bir şey yapmıyorlar. Ama salonlarda veya şeylerde acayip böyle sponsorlu şeyler çıkıyor. Bakıyorum, hadi canım diyorum, imkansız.
Ben de gördüm hocam. Hatta sosyal medya üzerinde estetisyenlere meslek sahibi olun diye eğitim verilen bir kurum da gördüm.
Hı. Ha, öyle yerler var.
Yani asma yapmakla ilgili.
Onlara inanmıyoruz efendim. Çünkü Fransız askısı patentli bir üründür. Türk Patent Enstitüsü tarafından patenti var. Ve diğer çok böyle abidik gubidik yerlerden duyduğunuz şeylere inanmayın. Çünkü gelen hastalar bana şey diyor, hocam Fransız askısı yaptırdım, bu 5 kuruş etmez. Niye diyorum? Diyor yaptırdım, bir ayda geri düştü.
Bir ay sonra yok.
Fransız askısı, bir de diyor eriyeninden koydurdum. Fransız askısının eriyen modeli de yok ki. Adını kullanıyorlar, çalıyorlar. Bu bir suç.
Ve farklı versiyonları anlatılıyor.
Bunu yapmayın, insanları kandırmayın. Efendim siz de hakikaten inanmayın. İnanmayın.
İzleyicilerimize de şunu mutlaka da hatırlatalım hocam. Bu iş bir doktor tarafından yapılmalı. Bu iş ciddi bir iş.
Kesinlikle doktor işlemidir.
Öyle estetisyenlerin yapabileceği bir iş değil.
Steril ortamda, ruhsatlı klinikte tıp doktoru diploması olan medikal estetik hekimi, plastik cerrah ve dermatologlar tarafından yapılması mümkündür.
Yapılabilen.
Bunun haricinde tabii evet, yüz cerrahları, baş boyun cerrahisi uzmanı olan doktorlar da var.
Kimseye riayet etmeyin diyelim.
Onlar da yapar. Ama mutlaka bunu yapma yetkisi olan doktorlar tarafından ruhsatlı yerde yaptırın. Başınıza kaza gelmesin, sonra üzülmeyin.
Bir de herkese yapmıyorsunuz siz. Her zamanki koruyucu hekimliğinizde mutlaka görüyorsunuz.
Herkese yapılmaz. Parası olan herkese her işlem yapılmaz.
Evet.
İhtiyacı olana yapılır.
Ben bunu da altını çizerim derim. Evet.
Evet, parası olana her işlem yapılmaz. Tamam mı?
Siz her isteyene yapmıyorsunuz. Hayır, senin buna ihtiyacın yok.
No, asla.
Onun yerine böyle bir şey olabilir.
Gelen bakın 10 tane hasta geliyorsa 5 tanesine yapmıyorum ben. Neden yapmıyorum? Uygun değil.
Uygun değil, yapsam mutlu olmayacak. Aldığın paranın hayrını görmeyeceksin. O sana helal etmeyecek, sen de sıkıntı yaşayacaksın. Hiç yapmayı ver, uygun olan tedaviye yönlendir, o da sana teşekkür etsin.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Tekrar hayırlı sabahlar olsun.
Yine programın sonu nasıl geldi anlamadık. Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Sizden daha başka şeyler de dinleyeceğiz.
İnşallah.
Efendim Doktor Nihat Dik bizlerdeydi. Her zamanki enerjisiyle bugün Fransız askıyı konuştuk ama bunun Fox Eyes olanını konuştuk. Yani şöyle kalkıp çekik kaşlar ve gözler için olanı konuştuk.
Evet.
8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.